Bu hafta da sizlere Artvin Şavşat'tan sesleniyoruz efendim. Bir pide lahmacun salonundayız. Ekrem Usta ile beraberiz. El lezzetini konuşacağız. Fırınından ne gibi lezzetler çıkıyor, evinize ne gibi siparişler geliyor. Hepsini detaylı bir şekilde kendisinden öğreneceğiz. Ama ben öncelikle kendisini tanımak istiyorum tabii. Ustam, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim Buse Hanım. Teşekkür ettim efendim.
Tanıyalım sizleri biraz.
Ben EKO Pide Lahmacun Salonu Ekrem Kaya. dokuz yıldır mesleğin içerisindeyim. dokuz yıldır pide lahmacun yapıyorum. Bu insanlara sürekli hizmette bulunuyoruz.
Çok güzel.
İnsanların cemiyeti olur, cenazesi olur. Bunlara toplu sipariş yapıyoruz. Özenle yapıyoruz. Siparişini saatinde, gününde yetiştirmeye çalışıyor. Bir de damak tadını dikkat ediyoruz. Hijyen dışında bunlara dikkat ediyoruz.
Çok güzel. Peki e, fırınımızdan neler çıkıyor? Biraz ürünlerimizden bahsetmek istiyorum. Sipariş alan kişiler için sizlerden buraya geldiğinde neler yiyebiliyorlar, neler tadabiliyorlar? Bunları biraz öğrenmek istiyorum.
Şimdi efendim bizim en meşhur pidemiz şu anda karışık pide. Kıymalı pide, kaşarlı pidemiz var, köfte, kuzu şiş, kiremit tavamız var. Çok süper, Şavşat'a özel. Özellikle bunları yapıyoruz ve damak tadıyla insanlar yediği zaman tekrar gelmek istiyor. Şu anda yaz, yazcılar gelmek için heyecanla bekliyorlar. Eko Pide'ye bir uğrasak, bir lahmacunun pidesini bir daha tadabilsek, özellikle yazın dışarıda oturacağımız insanlara ailece sunabileceğimiz bir de yeni mekanımız, hijyen olarak, tazelik olarak, ondan sonra en üst seviyede mekan yaptım insanlara. Bizim değil yani halkımızın kendilerine, Şavşatlı'nın, dışarıdan gelen insanların.
Çok güzel. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için sizlere ustam.
Evet, ben teşekkür ediyorum efendim.
Bizler burada röportajımızı sonlandırıyoruz. Ustamdan duydunuz. Gelen kişiler gelsin. Tadı damağında kalacaktır. Bir daha geldiğinde yemek isteyecekler diyor.
Evet.
Biz burada röportajımızı sonlandırıp iş ve başarı ekibi olarak yolculuğumuza devam ediyoruz.